Zımbırtı. Benim yaradanım belli, benim yaşatanım belli. Rezzakım, sultanım belli. Hele sen kimsin zımbırtı? Yediren o, içiren o. Türlü nimet indiren o. Arzı yeşillendiren o. Hele sen kimsin zımbırtı? Vedud odur, ahad odur, gani odur, samet odur. Küllü şeye mabudu odur. Hele sen kimsin zımbırtı? Kanun onun, yasa onun, alemde ne varsa onun, şeriatı garra onun. Hele sen kimsin zımbırtı? Sırat-ı müstakim yolum, sadece Allah'a kulum. Başkaca bükülmez boynum. Hele sen kimsin zımbırtı? Güç de, kuvvet de ondandır. Hiç de, servet de ondandır. Gayrı yollar şeytandandır. Hele sen kimsin zımbırtı? İlahım o, mabudum o. Yazdım, gördüm, okudum o. Evvelim, ortam, sonum o. Defol yolumdan zımbırtı. İlahım o, mabudum o. Yazdım, gördüm, okudum o. Evvelim, ortam, sonum o. Defol yolumdan zımbırtı. Arslan Yılmaz Zımbırtı şiirinden sıfır beş iki iki bin yirmi bir İstanbul. İnşallah Gönlüm Şiir kitabında bulacaksınız. Gönlüm Şiir kitabı bir haftaya kadar bütün internet sitelerinde ve daha sonra raflarda olacaktır dostlar. Allah'a emanet olun.